Bugün sizlere sesimden de anlayacağınız üzere çok heyecanlı bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Çünkü uzun zamandır hayalini kurduğum tableti sonunda aldım arkadaşlar. Ve hemen sizlere cihazımı tanıtmak için bir video çekmek istedim. Hem de sıfırdan yaptığım bütün ayarlarımı ve o sekmeyen hassasiyet ayarımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bir gün herkes istediği cihaza sahip olur. Benim hayalim gerçek oldu. Umarım sizlerin de hayali gerçek olur. Şimdi bu videoda sizlere az önce de dediğim gibi sıfırdan yaptığım bütün ayarlarımı göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip önemli ayarları kaçırmayın arkadaşlar. Bu arada müjdeli haberi de vereyim. Tablete alışma sürecinden sonra bol bol One Man Squad videoları da gelecek. Beklemede kalın. Evet, hadi hazırsanız o zaman gelin hemen ayarlara geçelim. Evet, size şimdi sıfırdan yaptığım oyun ayarlarını, kontrol ayarları olsun, hassasiyet ayarlarımı sırasıyla hepsini tek tek göstereceğim yeni cihazımda. Şimdi öncelikle oyun ayarlarından hemen başlayalım. Şöyle temel kontrollerde ateş ayarları daima açık, dokun ve dokun modunda, dürbün ayarları basılı tutta, nişan alırken kamera dönüşü kapalı da, hızlı dürbün değiş açıkta, yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda, odak uzaklık ayarı ise basılı tuttu arkadaşlar. Dikiz ayarları, dikiz ayarını açıyoruz. Daha sonrasında eğilme modunu basılı tuta alıyoruz. Eğil dürbünü açık kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünü ise kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları birebir yapın. Hem telefonda hem de tablette geçerlidir bu ayarlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen gelişmiş kontrollere gelelim. Burada yapmanız gereken ayarlardan hemen size bahsedeyim. Aşağı ineceğim. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı, normalde ben bunu diğer videolarımda hatırlarsanız normal telefonda ben bunu 85 ve üzerinde oynuyordum. Ama tablet büyük olduğu için arkadaşlar 85 ve üzerine almak bayağı bir zorluyor adamı. O yüzden ben bunu 85 ve altında oynuyorum bu sefer tablete geçtiğim için. O yüzden şu an 82'de oynuyorum. Eğer siz telefonda oynuyorsanız 85 ve üzerine alabilirsiniz. Ama eğer tablette oynuyorsanız benden size tavsiye 85 ve altında oynamanız sizler için daha iyi olur. Hızlı koşu hassasiyetim 85'te, birinci şahıs nişancı bakış açısı ise 103'te arkadaşlar. İşaret tarzı modernde. Daha sonra aşağı ineceğim. Nişan yardımını her zaman açıyoruz. Bunu her videomda da söylüyorum. Tablette oynayın, bilgisayarda oynayın, telefonda oynayın, hiç fark etmez. Nişan yardımını mutlaka ama mutlaka açın. Daha sonra aşağı iniyorum. Daha sonra duvar engellemesini ise arkadaşlar mutlaka ama mutlaka kapatıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Bu da önemli. Duvar engellemesini hiçbir zaman açmayın. Eğer bunu açarsanız yakın temasta her zaman sizi bu 1-0 geriye düşürür. Yani duvar dibinde piklemeniz gerekecek diyelim. Eğer sen bunu açarsan seri oynayamazsın. O yüzden duvar engellemesini mutlaka ama mutlaka kapatın arkadaşlar. Daha sonra aşağı iniyorum.
Aşağı iniyorum. Başka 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 size göstermek istedim. Jiroskop zaten bunu her zaman söylüyorum. Jiroskopu mutlaka ama mutlaka açın. Alışın arkadaşlar. Eğer jiroskop kullanmıyorsan her zaman 1-0 geridesin karşı rakibine nazaran. Eğer karşı rakip tabii ki jiroskop oynuyorsa o rakibe göre her zaman sen 1-0 geride başlarsın. Eğer jiroskopu açarsan yakın temasta daha iyi olursun. Spreylerin daha iyi olur her zaman. O yüzden benden sizlere tavsiye, jiroskopu mutlaka ama mutlaka açın arkadaşlar. Ters jiroskop kapalı. Nişan özellikleri ise kapalı arkadaşlar. Daha sonra hemen gelelim grafik ve seslere. Evet, sonunda 120 FPS'e geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Normalde bundan önceki cihazım Mi 10T'ydi. Xiaomi model. Aşırı artı yani 90 FPS'i destekliyordu. Şu anki cihazım tablet, iPad Pro. 120 FPS'i destekliyor. Gerçekten çok fark ediyor arkadaşlar. Ben birkaç oyun attım. Tabii ki daha yeni ısınma aşamasındayım. Tablete alıştıktan sonra bol bol oyun videoları da gelecek. Gameplay videoları. O zaman göreceksiniz telefonla tabletin gerçekten farkını. Gerçekten alışması zor arkadaşlar. Ben normalde bu kadar zor olacağını düşünmüyordum. Hemen aldığımda alışırım diye düşünüyordum tableti. Ama gerçekten zormuş arkadaşlar. Telefonla tablet gerçekten farklı. Alışması biraz zaman alacak ama alıştıktan sonra göreceksiniz ki gameplay videolarında çok rahat 1 vs 4'ler atacağım. O zaman hem sizler keyif alacaksınız hem de ben keyif alacağım. Ama bana biraz vakit verin arkadaşlar. En kısa zamanda gameplay videoları gelecek. Hemen geçelim ayarlara. Grafiklerde akıcıyı alıyoruz zaten. Herkes akıcıyı alsın. Telefon, tablet hiç fark etmez bilgisayarda. Çünkü en yüksek FPS'i akıcıda veriyor arkadaşlar. Kare hızı dediğim gibi ultra aşırıda, yani benim 120 FPS'i destekliyor cihazım. Detaylı kare hızı ayarlama kapalı da, kare hızı 120'de arkadaşlar. Yani FPS'im 120. Stil klasik, klasikten vazgeçemiyorum arkadaşlar. Ben çünkü gözüm klasiğe alıştı. Renkli çok canlı geliyor, gözümü yoruyor. O yüzden ben bunu klasikte oynuyorum stili. Ama eğer sizin telefonunuz kasıyorsa arkadaşlar, cihazınız biraz kötüyse bunu renkli de oynamayın. Çünkü renkliyi alırsanız telefonunuz daha fazla ısınır. Çünkü etrafı daha canlı göstereceği için telefonunuz ısınır ve FPS'iniz düşer. O yüzden eğer telefonunuz kötüyse arkadaşlar stil kısmını ya klasikte ya da yumuşakta oynayın. Benden size tavsiye. Daha sonra genel ayarlarda düzgünleştirme kapalı da, güç tasarrufu kapalı da, renk körü modu normalde arkadaşlar. Parlaklık arkadaşlar ben bunu %150'ye aldım. Sebebi ise eğer sen bunu kısarsan, cihazındaki parlaklığı açarsan telefonunuz daha fazla ısınır ve FPS düşüklüğüne sebebiyet verebilir. O yüzden mutlaka ama mutlaka oyundaki parlaklığı sona getirin. Telefonunuzdaki parlaklığı düşürün. Benden size bir tavsiye. Daha sonra standart dışı ekranlar sıfırda, grafikleri otomatik ayarla ise kapalı da arkadaşlar. Efektleri de göstereyim hemen. Ben sarıya alıştığım için sarıda oynuyorum.
Daha sonra sesleri göstermeme gerek yok. Hemen buton özelleştire geliyorum arkadaşlar. Ben birinci butonda oynuyorum. Daha doğrusu birinci ayarda oynuyorum. Hemen size göstereyim. Daha bu ayarı yeni yaptım. Yeni yeni alışıyorum arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz, izleyenler bilir. Ben 4 parmak oynuyordum. Şu anda tablete geçtim, yine 4 parmak oynuyorum. Ama 5 parmağa dönmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu 5 parmak oynamak istiyorum. Oynayanlar var mı aranızda? Gerçekten 4 parmakla 5 parmağın farkı var mı? Merak ediyorum. Eğer oynayan varsa yorumlarda farkını söylersem gerçekten sevinirim. 4 parmak mı daha seri yoksa 5 parmak mı? Ben kararsız kaldım. Hala 4 parmağa devam ediyorum ama dediğim gibi 5 parmağa geçmeyi düşünüyorum. Eğer 5 parmak oynayanlar varsa yorumlarda farkını yazarsa sevinirim arkadaşlar. Hemen şimdi ayarları size böyle göstereyim. Bu arada eğer telefonla oynuyorsanız ben az sonra kodumu vereceğim ama vereceğim kod telefonda işinize yaramaz arkadaşlar. Bu ayara benzer ayar yapabilirsiniz eğer telefonda oynuyorsanız, ama tablette oynuyorsanız direkt alıp hemen kendi planınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim 4 parmak ayarım bu şekilde arkadaşlar. Hemen size kodu paylaşayım. Şöyle, tamam. Hemen kod bu arkadaşlar, kopyalıyorum, paylaştım. Bu benim dediğim gibi 4 parmak ayarım arkadaşlar. Ben bu ayardan memnunum. Zaten telefona da buna benzer bir ayarda oynuyordum. Şu an buna devam etmeyi düşünüyorum ama belki 5 parmağa da dediğim gibi geçebilirim. Hemen geçelim hassasiyete. Hassasiyetimi arkadaşlar biraz değiştirdim. Çünkü tabletle telefon ne kadar da aynı deseler de bence fark var. Yani yakın temasta tablet çok zor arkadaşlar. Bir telefon biraz daha iyi. Ama spreyi bence tablette daha iyi atabilirsiniz. Ben bunu fark ettim bir hafta içerisinde. Hemen size hassasiyetlerimi göstereyim. Kamera hassasiyetim 3. şahıs dürbünsüz de %26, %126. 1. şahıs dürbünsüz %125, lazerim 25'te, 3x'im 21, 6x 14, 2x 15, 4x 11, 8x 4'te. Şöyle göstereyim. Ateş etme animasyon hassasiyetini %100'de 3. şahıs, 1. şahıs %25, %125, lazerim %20, 3x'im %20, 6x %13, 2x 15, 4x 11, 8x ise 4 arkadaşlar. Kamera hassasiyetim 120'de hepsi. Hemen gelelim jiroskopa. Jiroskopum ise böyle arkadaşlar. Aslında telefonla biraz benziyor ama ben bu hassasiyete alıştığım için tablette de fazla bir zorluk çekmedim. Yine iyi spreyler atıyorum ama tabii ki biraz daha geliştirmem gerekiyor. Daha da iyi spreyler atacağım. Zaten ileride gameplay videolarında sizler de göreceksiniz. 3. şahıs dürbünsüz 400'de, 1. şahıs dürbünsüz 300'de, lazerim 400'de, 2x 300, 3x'im 225, 4x'im 231, 6x'im 93, 8x'im ise 80'de arkadaşlar. Şöyle hemen jiroskop ateş etme hassasiyetim 3x dürbünsüz 400'de, 1. şahıs dürbünsüz 300'de, lazerim 305, 2x'im 300, 3x'im 210, 4x'im 215, 6x'im 96, 8x'im ise 80 arkadaşlar. Sizler de hassasiyetinizi bir türlü ayarlayamadıysanız arkadaşlar bu hassasiyeti alıp sizler de iyi spreyler atabilirsiniz. Şimdi hemen toplamalara şöyle hızlı bir şekilde geçeyim.
Tabancaları toplamıyorum. Yan nişangah otomatik toplamıyorum. Geri kalanları topluyorum. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Sadece M416'yı fazla topluyorum çünkü hepimizin de en çok sevdiği silah M416 250'de. Çünkü en çok onu kullanıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Daha sonra otomatik sarf malzemesi toplama sınırı, sağlık çantası 1, ilk yardım 3, sargı 10, enerji 4, ağrı 3, adrenalin şırıngası 1 arkadaşlar. Şöyle el bombası 3, sis 3, flash 1, molotov 1, yapışkan bomba 2. Bu arada flash bombası kullanmıyorsanız bence alışın arkadaşlar. Ben de önceden kullanmıyordum. Şu son zamanlarda kullanmaya başladım. Gerçekten hele bir ev fight'ında olsun mesela, evde bir adam olsun, gerçekten flash bombası işe yarıyor arkadaşlar. Bence eğer flash bombası kullanmıyorsanız da kullanmaya alışın, gerçekten faydası oluyor arkadaşlar. Dürbünler zaten standart, hepsini bir kere topluyorum. Nişangahım benim pembede arkadaşlar. Ben bildim bileli kendimi pembede alıştırdım. Pembe gözüme hoş geliyor. O yüzden bu zevk meselesi. Siz tabii ki istediğiniz rengi alabilirsiniz. Benimki pembede. Lazerim aynı şekilde pembe. Hologramım kırmızı. Yan nişangah zaten kullanmıyorum. Beyaz da ama hiç yani önemli değil benim için. Çünkü hiçbir zaman almadım. Almam da. Çünkü gerçekten çok gereksiz geliyor bana. 2x'im yeşilde. Bunu aynı şekilde çok nadir kullanırım arkadaşlar. Çok zorda kaldığım sürece 2x'i de kullanmam. 3x'i ise siyahta oynuyorum arkadaşlar. Evet, genel olarak ayarlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. Eğer istediğiniz ekstra bir ayar videosu veya hassasiyet videosu varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince istediğiniz ayarları veya hassasiyetleri çekip sizler için atmaya çalışacağım.